Masum değiliz hiçbirimiz dediniz. Siz de bir dönem FETÖ tüm savcı ve hakimleri üst düzey yargıçları tasfiye edip kendi adamlarını yerleştirirken aynı dönemde okul arkadaşınız Sayın Hüseyin Hüsnü Karakullukçu Danıştay Başkanı olduğunda göreve geldiğinde kurban olduğum Allah verdikçe veriyor diyerek sevincinizi dile getirmiştiniz.
Ne güzel hatırlattınız.
Bir anlamda her şeyin yolunda gittiğini onaylar gibi bir tavrınız vardı. Bunların dışında Türkçe olimpiyatlarını himayenize alarak bizzat siz başlattınız. Cemaatle çok sıkı ilişkiler içerisinde oldunuz. Fethullah Gülen'e olan hayranlığınızı hüzünlü gurbetten şimdi Bursa'yı seyreden muhterem Fethullah Gülen'e şükranlarımı gönderiyorum sözleriyle dile getirdiniz. Acaba bu ilişkiden ve yapılanlardan pişman mısınız? Soru gelsin. FETÖ'cü müsünüz?
Değil. Bu bana yapılabilecek en kötü bir iftira olur. İftiranın iyisi güzeli olmaz da. Çünkü bu sözün arkasından başkalarına da sormanız gerekir. Türkçe olimpiyatların hepsine katıldım. Meclis başkanı iken ödül de koydum. Çünkü Türkçenin konuşulması, Türkçenin uluslararası bir dil haline gelmesi, İstiklal Marşı'nın söylenmesi bizi çok etkiliyordu. Bunların okullarına da gittim. O okullarda da Türkiye aleyhine hiçbir faaliyet sezinlemedim. Benim söylediğim sözleri Binali Yıldırım da söyledi. Benim söylediğim sözleri Bekir Bozdağ da söyledi. Benim söylediğim sözleri Sayın Recep Tayyip Erdoğan da söyledi. Herkes söyledi. Çünkü biz inanıyoruz. Biz zahire göre hükmederiz. Zahire göre derken dış görünüşüne bakarız. Kimsenin kalbini yarıp da bakmadık. Hiçbir istihbarat raporunun, hiçbir emniyetin, askeriyenin istihbaratlarında bunlar 15 Temmuz gibi bir kalkışma yapabilirler diye bir notun gelmediği MGK toplantılarına katılmış bir insan olarak söylüyorum. Eğer bizi aldatmışlarsa, bizi yanıltmışlarsa bu suç bizim değil. Biz bu faaliyetleri sezememişiz. Sezseydik kafalarını ezerdik. Bunu yapacak kimsenin şüphesi olmasın. Ama 15 Temmuz'da biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızdan Başbakanımıza kadar, hükümet üyelerine kadar meclisin bombalandığı bir facia yaşadık. Bu facianın yaşanabilir olduğunu şu ana kadar kimse önceden söylemedi. Herkes şöyle oldu böyle oldu diyor. Evet, emniyetteki